Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Adem. Bugün bir nokta elli sekiz Open Beta yayınlandı. Dilerseniz videomuza geçelim, keselim tıraşı verelim. Tırlarla ilgili güncelleme geldi. Scania ve Renault ile birlikte güzel şeyler geldiğini söyleyebiliriz. Driving Akademi'ye yönlendiriyoruz şu an. Driving Akademi'de arkadaşlar daha öncekinde tek dorse olarak yapıyorduk. Artık çift dorse özelliği de geldi. Nihayet artık sürüş akademilerinde çift dorse ile bir sürüş deneyimi olacaktır. Amatör oyuncularımız maalesef ki tır sürerken çift dorse alırken maalesef ki sıkıntılar meydana getirebiliyor. Biliyorsunuz ki çift dorse şu oyuncumuz kullanamıyor. Geri geri park konusunda ben de özellikle geri geri park konusunda yanaşamıyorum, kullanamıyorum. Bu yüzden Driving Akademi'ye böyle çift dorse ile birlikte test sürüşünün gelmesi on numara. Artı bu sürüş akademisini tamamladıktan sonra da güzel aksesuar paketleri veriliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdiden videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler dilerim. Yaklaşık şu anda kaç tane? on sekiz tane bölümümüz var arkadaşlar. on sekiz tane parkurlardan geçeceğiz. İşte bunlardan ileri gitme, geri geri yanaştırma, göbekten dönme parkurları zaten gösteriyorlar yani. Nerelerden gitme, geri geri park konusu özellikle sıkıntı yaşayacağımızı söyleyebiliriz. Bir tanesini yapalım isterseniz sizinle birlikte. Hemen sonra araya başlatalım. Evet arkadaşlar, bir nokta elli sekiz Open Beta'dayız. Driving Akademi'deyiz. Çift dorsemiz var. Tırımızı çalıştıralım bu arada. Driving Akademi'yi biliyorsunuz ki S C S biraz daha önem veriyor abi. Biraz sürücüyü zorlayan parkurlar var. Yani ben seviyorum. Özellikle çift dorsenin gelmesi güzel oldu Driving Akademi'ye. Sürücüyü biraz daha en azından dorseye nasıl sürebileceği, dorse nasıl manevra yapabileceklerini bilirler. Hemen boş oluruz. El frenimizi çekiyoruz. Burada kabin içinde kullanmak lazım. Eğer kullanmadığımız zaman bir puan eksik, eksik yapıyorlar bu arada. Verdiler mi bir puan? Yine bir çift dorse ile ilgili video kaydımız var bu arada. Bak buradan nasıl dönmüşüz burada. Video kayıtları da izleyebilirsiniz. Bu daha önceki güncellemelerde geldi. Evet, yavaştan bitirelim isterseniz. Çıkalım Driving Akademi'den. Daha güzel güncellemeler var. Dilerseniz bir sonraki güncellemeye geçelim. Renault kamyonları güncelleştirilmiş. Dilerseniz Renault'un serilerine bir bakalım. Çekicileri Renault. üç farklı tırımız var zaten. Biz bunlardan bunların da boya paketi gelmiş bu arada. Bunlar yine altı vites, on iki vites, on iki artı iki var mıydı ya? Ha, aynen on iki artı iki var. Bunlar hep stabil daha önceki güncellemelerden. Güzel bir boya paketimiz gelmiş. Bu boya paketi bir önceki güncellemede yoktu. Ama öncekiyle hemen hemen aynı ya. Hatta iki farklı boya paketimiz gelmiş arkadaşlar. Şunu bir kullanalım. Amblemler, logolar falan gelmiş. Oo, güzel şeyler gelmiş bu arada. Dur. Bunlar daha önceki güncellemeler yoktu. Krom kaplamalı gelmiş. Boyalı gelmiş. Şöyle D E on üç yazılı bir şeyler gelmiş. Turuncu reflektör var mıydı? Bu da yoktu herhalde. Beyaz reflektör. Bunlar yoktu. Bunlar yeni geldi güncellemeyle. Bunlar vardı diye hatırlıyorum. Bunlar, bunlar da vardı. Şöyle bakıyoruz, inceliyoruz bu arada arkadaşlar. Bunlar zaten orman iş makineleriyle gelen arkadaşlar. D L C paketleri bunlar. Panjur'da da bir değişiklikler var mı?
Krom kaplamalı var mı? Ulan bunlar da yeni gelmiş herhalde ya. Bir şeyler falan değişmiş bu arada. Bunlar var mı? Yorumlarda yazın. Çoktandır E T S iki oynamıyorum. Abi unutmuşum ya E T S iki. Aa, far detayları da mı gelmiş? Aa, Xenon far mı gelmiş lan? Bunlar nasıl bir far? De test edeceğiz. Çamurluklar gelmiş. Vay vay vay. İyi olmuş ama abi bunlar. Bizim Onur'u kullanıyordu bu arada. Bunlar vardı zaten bir önceki güncellemede. Arkadaşlar bir nokta elli sekiz güncellemesi Open Beta'da bazı ufak sorunlar meydana gelebilir. Bilginiz olsun. Bu beta süreçlerinde hep sıkıntılar meydana gelebiliyor. Bazı arkadaşlarımız beta sürecini indiriyor abi. Save'ler patlıyor. Save'ler patladığından dolayı da abi oyuna giriş yapamıyorlar mesela tam sürüm geldiği zaman. Save patlamış oluyor abi. E, giremiyorlar oyuna. Giremediklerinden sonra nasıl düzeltilir diyorlar. Ama maalesef ki düzeltemiyorlar. Bu oyunun kronik sorunu mu desek? Yani bilmiyorum, bir şey bir şey sorunu. Panjurlarda bir değişikliklerimiz yok bu arada. Yine aynı bunlar. Logolarda, logolar da yine aynı. Vay be, iyi olmuş, güzel olmuş. Artık Renault'a geçerler bu arada oyuncular. Şöyle bu boyalı seçeneğe gelmiş. İyi olmuş ha boyalı da. Kabin içimize gelelim. Kabin içinde de değişiklikler olmuş bu arada beyler. Kabin içindeki değişiklikler ise iki bin on dokuz iki bin yirmi dört kasa. O baya güzel yapmışlar ha. Bunları falan hep değiştirmişler, iyi olmuş. Şunlara bir bakalım. Bunlar yine aynı değil. Aynı. Bunlar zaten aynı. Bunlar da yine aynı. Buraları da hiç bakmıyorum. Değiştirmiyorum işte şuralara falan. Renault T'nin de şöyle bir şeyi var. Arka, aa, bunların stop lambaları da değişmiş bu arada. Öyle diyorlar. Aynen, stop lambalarda bir değişkenlik olmuş. Bak belli zaten. İyi olmuş. Güzel olmuş. Sevdim ben bu işi. Şimdi biz bunların bir nokta elli sekiz güncellemesinde fizik detayları da var arkadaşlar. Şöyle bir fiziğine bakalım bu arada. Sesle ilgili bir şey var mı? Oha, biraz değişik. Aa, biraz değişkenlik var ha. Biraz daha ses kalın olmuş motorun. Bakalım fizik detayları. Oo, oğlum badinaj çekiyor lan lastik. Vay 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 vay. Bak. Acaba Truck M P'de nasıl olacak çok oyuncuda? Gördünüz mü? Bak direkt hadi bakalım. Lastiğe bakın bakın. Vay. Güzel bir güncelleme olmuş ama bu. Bu iyi olmuş. Sevdim ben bunu. Evet. Renault T'nin araç davranış fiziği, çarpışmalar nasıl acaba? Dur, çarpışmalara bir bakalım. Şimdi yapay zekayı bir... Oo, iyi olmuş lan.
Bak. Fizik detayı iyi olmuş. Bu o fizik detayı arkadaşlar. Otobüs gelecek ya. Otobüs için hazırlık yapıyorlar herhalde. Tabii tırları da bayağı bir etkilemiş otobüsün gelmesiyle birlikte. Birine vurmam lazım. Dur şimdi şu, şöyle bir vurayım da. <laughs> Allah nasıl sikiyor araç. Tamam. Bu da böyle bir bir nokta elli sekiz güncellemesinin fizik detayı da böyle bir güncelleme arkadaşlar. Otobüs, otobüsler, D L C'ler gelecek bu arada. Otobüs kaptanlığı da yapacağız yani. Çok güzel güncellemeler var. Ot- otobüs terminalleri değişmiyor. Iveco S V'ye bakalım bu arada. Iveco S V'nin de arkadaşlar altı çarpı iki eklendi. Herhangi bir ses motorlarıyla genel anlamıyla bir motorla ilgili bir değişiklikler var. Biraz daha torku biraz daha yüksek tırların. Onu söylemek istiyorum. İkinci galerine bakacak olursak Iveco S V altı çarpı iki geldiğini söylüyorlar. Doğru mu değil mi? Doğrudur herhalde. <laughs> Söylüyorlarsa söylüyorlardır. Evet, sayıya girdikten sonra evet altı çarpı iki. Bunlar dört çarpı iki idi. Bunların şasilerinde artık altı çarpı iki kullanan oyuncular da şanslı. Bir de şöyle bir şey olmuş. Yeni bir arayüz gelmiş. Dur. Arayüze dur, sonradan geleceğim. Bizim genellikle şirket listelerinde kariyer nerede ya? Kariyeri nasıl gideceğim? Bir şoför tutalım. Bizim şoförlerden almış olduğumuz, bunu genellikle single player oynayan oyuncularımız çok var bu arada. Aldığımız şoförler git nereye gidiyor, nereden gidiyor, efendim diyeyim. Dur, çekici yöneticilerinden bir tane tır verelim şoförümüz, şoför kardeşe. Gönder. Bunu nasıl şey yapıyorduk ya? Ulan çoktandır şoför yöneticisi. Buna bir tır verelim abi. İşten çıkar, gönder, beceri eğitimi. İşten çıkartmayalım abi. Şimdi burada şöyle bir detay var. Bizim burada mesela bu tırımıza elektrikli tıra verdik bu arada. Keşke vermeseydik oğlum, elektrik tırı niye verdik bu salağa ya. Salak şarjı bitirecek tırın. Bizim kariyer ilerlemelerinde de güzel değişiklikler yapılmış. Tabi burada şoför tecrübesi var. Burada cezalar var. Ee, teslimat kaydında şimdi ben yeni aldığımdan dolayı şoföre gösteremiyorum. Şoförde harita üzerinden şu anda kapak resminde görmüşsünüzdür. Nereden nereye gidiyor? Haritada konumu an itibariyle gösteriyor arkadaşlar. Bir yük aldığında işte ne, hangi rotadan gidiyor, hangi yükle gidiyor, onu haritadan takip edebiliyorsunuz şoförlerinizi. Diğer bir güncellememize geçelim. Scania R S güncellemeleri geldi. Tabii Scania'nın da bazı değişiklikler yapıldığını söylüyorlar. Hemen bir bakalım güncellememize. Onları biraz koyulaştırmışlar sanki ne ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum da. Böyle bir biraz daha makyajlı hale getirmişler tırları. Scania'nın da arkadaşlar şöyle hemen bir bakayım. Lambaları falan eklemişler bunları. Bir şeyler yapmışlar. Aynen. Aynen. Far detayları getirmişler. Şöyle bir şey yapmışlar bu arada. Bir modern bir far var. Bunlar yanıyor mu acaba ya? F.
Dur L. Ha bunlar hala yanmıyor ha. Aslında yansa çok güzel olur ya. Kim yanmıyor yok. İsterseniz kapatabilirsiniz. Bu da yeni bir güzellik. Mesela far isteyen, far istemeyenler mesela buradan direkt şey yapabilirsiniz. Tampon eklediniz. Önceden bunlar hep stabil olarak, sabit olarak geliyordu farlar. Burayı tıkladığınızda isterseniz böyle bir far detayı yapabilirsiniz. İsterseniz de bunu seçebilirsiniz bu arada. Farsız daha iyi mi? Farlı daha güzel gösteriyor. Tabii güneşliklerde de bir değişiklikler olduğunu söylüyorlar. Güneşlikler ama bir değişkenlik göremedim. Neyse. Lambalar değişmiş aynen. Bayağı bir lamba, üstteki lambalar bayağı bir değişkenlik yapmışlar. Bir boyalı var, özel var, plastik var, standart var. Bu güncelleme bayağı iyi olmuş bak burası. Bunlar zaten vardı önceki güncellemeyle. Bunlar yine aynı standart. Bunlar yine aynı standart. Arka kısmına gelelim egzoz. O amblemler de logolar da değişmiş. Aynı Renault'un gibi. Bakayım süper yazılı logolar. V sekiz logoları da değişmiş. Ön tarafta da bir değişkenlik var mı bir bakalım. Hemen ön tarafa gelelim. Ön taraf yine stabil abi. Yapacak bir şey yok. Yani süper yazılı logolar burada. Boyalarımız var mı? Boya seçeneğimiz. Boyalarda da değişkenlik olmuş mu? Şurada bir boya bir şey yapmışlar. Değiştirmişler söylüyorlar da. Evet, Scania'nın böyle bir güzel bir güncellemesi var. Bunları siz test edersiniz arkadaşlar. Ben tabii bunlar Amerikan parklarda geldi, sensörler falan geldi. Daha önceki şeyde yoktu güncellemede. Bu arada iyi yanıyor, güzel yanıyor. F üç. F üç menümüzde değişti. Şöyle bir yeni bir arayüzümüz var arkadaşlar. Yani biraz daha kaliteli olmuş. Mobil oyun oynuyormuşum gibi hissediyorum ben, bilmiyorum ama. Sol tarafta hız gö- göstergesi var. F üç menüsünü isterseniz kapatıp açabiliyorsunuz. Tabi bunlardan F beş menüsü nasıl? F beşe basınca böyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir arayüz değiştirilmişler. F altı menüsü yapacak olursanız burada F altı menüsünde burada isterseniz ekranı açabiliyorsunuz. Aynaları açabiliyorsunuz. Aynaları kapatabiliyorsunuz bu arada. Bilginiz olsun. Benimkisi kapalı her zaman. Burada sağ aynalar yine. Burada aynaları gizli tut seçeneği var mesela. İkisini de gizli tutabilirsiniz. F iki menüsünden açmak istemezseniz. Burada sol taraftaki ekran değişiyor bu arada. İşte motor ara-, hasarı, burada hızlı, hız, bütün şeyler işte sinyaller, diferansiyeller, işte sinyal detayları, el frenleri, rötardar, her şey gösteriliyor. Şu anda rötardar çalıştı. Bak şu anda rötardar çalıştırdım. Bunda yok. Sinyallerimiz sağda benzin detayı gösteriyor. Selektörler gösteriyor. Uzunlar yine gösteriyor.
Ha, yeni sesler değiştir burada. Yanda bir nesne olduğu zaman arkadaşlar sesler de böyle. Renault'un. Evo Scania'nın da farklı olmuş bu arada. Aynı buna benzer ses. Yeni arayüz sizce nasıl olmuş? Yorumlarda buluşalım bu arada değerli arkadaşlar. Yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Seslerde baya bir değişiklik var bir nokta elli sekiz beta sürecinde. Yani tırların sesleri de rötarder sesi aynı. Sinyal sesleri aynı ama motor seslerinde baya bir değişkenlik olduğunu söyleyebilirim. Mesela F üç menüsünde rahatsız oldunuz. Solda sales göstergesi var. Tam ekranla simülasyon oyunu keyfiyle çıkarmak istiyorsunuz. F üç menüsünü kapatabilirsiniz tıkladığınız zaman da F ikiyi açmak istersiniz. F iki yine. F bir seçeneği de işte burada durumlarımız, e, bayağı bir değişkenlik oldu. F bir menüsü biliyorsunuz değiş direkt pause pad olarak duraklatıldı olarak yazıyordu. Burada da direkt kontrollerden bakabiliyorsunuz hangi tuş atamaları var. Bu özellik de geldi. Buradan direkt mesela tuşu atayabilirsiniz buradan direkt, bilginiz olsun. Güzel bir güncelleme. bir nokta elli sekiz güncellemesi iyi olmuş. Aynı R ve S güncellemesi de iyi oldu. O far detayı özellikle logolar falan değiştirilmiş. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.